Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Fırat. Bugün yine mükemmel bir videoyla sizlerle birlikteyim. Geçtiğimiz günlerde ilk ön satışının detaylarını açıklamış olan Roco Finance ile alakalı bugün size detaylı bilgiler vereceğim arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde ön satışının detaylarını açıkladı diye bahsettiğim projemizin ismi Talecraft. Talecraft'ın hangi platformlarda ön satışının yapılacağına baktığımızda bize çok tanıdık gelen bir platformla karşılaşacağız. Bu platformun ismi Avalanche. Biz zaten Avalanche'ı ilk projesi olan Yay Games'ten beri takip etmekle kalmayıp içerisinde bulunup sizlerle paylaştık arkadaşlar. Ve bunun getirisi olarak gerçekten çok güzel karlar elde ettik. Tabii ki Avalanche'ı kaçırmış olan arkadaşlar olabilir. Avalanche, Avalanche'ın coin'i olan Zava'nın şu an çok yüksek fiyatlara gelmesinden kaynaklı e, dahil olmak isteyen arkadaşlar dahil olamıyor, olamıyor olabilir. İşte bu noktada Roco Finance bize bir seçenek olarak ön satış platformu olma konusunda ilk adımını attı. Ve biz de ilk projesinden itibaren Roco Finance'i de sizlere tanıtmak istedik. Roco Finance ile alakalı detaylara girmeden öncesinde bugün sizlere ilk olarak biraz Talecraft'tan bahsedeceğim. Sonrasında da Roco Finance üzerinden bu ön satışa dahil olmak isterseniz ne gibi adımları tamamlamanız gerektiğinden bahsederek videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Gelin o zaman videoya geçelim. E, Talecraft'ın ne olduğuna gelirsek, Talecraft AVAX ağı üzerinde yer alan Gaming, N F T, Metaverse ve Web üç kategorilerini bir araya getirmiş olan orta çağ temalı bir kart oyunu arkadaşlar. E, kart oyunlarının genel olarak şöyle bir problemi var. Oyun içerisinde üretilen N F T'lerin e, sürdürülebilirlikleri, kullanılabil-, kullanılabilirlikleri olmadığı için e, oyun bir noktadan sonra yatırımcılar tarafından terk ediliyor ve e, proje tarihin tozlu sayfalarına e, kendi yerini alıyor tabiri caizse. E, Talecraft işte bu noktada oyun içerisinde üretilen N F T'ler ile oyun oynanmasına ve crafting diye bahsedilen bir sistem ile de oyuncuların üst seviyelere ulaşmasını sağlamayı hedefliyor. Bu noktada da e, oyunun sürdürülebilirliğini sağlamak için ilk adım atılmış oluyor. Aynı zamanda oyun içindeki ekonomi de bu oyunun sürdürülebilirliğini sağlamaya yönelik diye size ipucu verebilirim arkadaşlar. Şimdi oyunun biraz daha detaylarına gelecek olursak, e, oyunda dört tane ana element var. Yani tam olarak orta çağ e, nasıl diyeyim size, arka planına uygun olacak şekilde hava, toprak, su ve ateş. E, biz bu dört ana elementi e, simyacı sandıkları denilen her hafta satışı düzenlenecek olan e, sandıklardan elde edeceğiz. Ve bu elementlerle de oyun içerisindeki diğer N F T'leri üretmeye devam etmiş olacağız. Bu e, sandıkların fiyatı bu tanesi on craft ve artı sıfır nokta bir AVAX şeklinde olacak ve bu sandıklar ilk gelen ilk alır sistemiyle satılacak. E, her kullanıcının maksimum alım hakkı iki yüz sandık olacak. O yüzden tek bir kişi bütün sandıkları alma gibi bir durum olmaması da bence güzel detaylardan bir tanesi. E, bu sandıkların içerisinde, yani on bin adet satılacak olan sandıkların içerisinde hava, toprak, su ve ateş elementleri dört eşit parçada, e, bulunuyor. Yani iki bin beş yüz hava, iki bin beş yüz toprak, iki bin beş yüz su ve iki bin beş yüz ateş olmak üzere toplamı on bin olacak şekilde ve kime ne geleceği belirsiz arkadaşlar. Ee, biz bu gerekli token miktarıyla hazine sandıklarını ya-, açmaya devam ettikçe de bize ek N F T kartları verileceğinden bahsediyor. Bu, e, N F T kartlarının bir ağırlıkları olacakmış. Bu ağırlıklar da ne kadar yüksekse oyun içerisinde o kadar yükselmemizi sağlayacağından bahsediyor. Bir sonraki ağırlık seviyesine de geçmek için kartlarımızı birleştirmemiz gerekiyor. Bu kartları birleştirme kısmı da, e, crafting dediğimiz sisteme dayanıyor arkadaşlar. Ve bu crafting sisteminde kullanacağımız yakıtımız da Talecraft'ın kendi token'ı olan Craft token'ı olacak. Aynı zamanda bizim simyacı sandıklarını almak için kullandığımız, e, yukarıda göstermiştim, burada tekrar göstereyim. on craft artı sıfır nokta bir AVAX'ın da nereye gittiğini merak ediyorsanız hemen ona da geleyim. E, bu on craft'ın yüzde ellisi kr-, e, craft ve AVAX likiditesine ekleneceğinden, yüzde ellisinin yakılacağından, sıfır nokta bir AVAX'ın ise yüzde yirmi beşinin, e, Craft AVAX likiditesine ekleneceğinden, yüzde yirmi beşinin takım cüzdanına gideceğinden, yüzde ellisinin ise N F T sahiplerine ağırlıklarına dayanarak ödül olarak dağıtılacağından bahsediyor. Yani oyun içerisinde üst seviyelere çıkmanın ne gibi bir avantajı olduğunu bu noktada anlayabiliriz arkadaşlar. Aynı zamanda, e, craftingle bizim üst seviyelere çıkarken fee olarak kullandığımız craft tokenları da, e, craft tokenlarını stake eden kullanıcıları için ödül havuzuna yatırılacağından bahsediyor. Yani hem sandık kısmında hem de oyunun kendi mekanizması içerisinde kullanılan bir sistemde harcanan fee'ler de oyunculara ödül olarak dağıtılacağından bahsediyor. Bu bence gerçekten güzel bir nokta ve, e, bu simyacı sandıkları her hafta satılmaya devam edeceği için her hafta bu düzen devam etme, devam edecek ve token yakımı, ödüllendirmeler sürecek arkadaşlar.
Onun haricinde burada sizlere şöyle bir tablodan da bahsetmek istiyorum. E, kendileri demiş ki e, bu simyacı sandıklarının craft tokenlarıyla açılması sistemi craft supply'ının yani miktarının azalmasına, bu noktada da craft token'ının e, fiyatının yükselmesine sebebiyet vereceğine ve böylelikle de oyun içerisindeki N F T'lerin de e, zemin fiyatlarının da yükselmesine olanak tanıyacağından bahsetmiş. Yani böyle bir matematiksel bir sistem kurmuşlar. Aslında düşününce mantıklı ama tabii ki bu, e, bir kripto projesi olduğu için, e, hiçbir şeyin garantisi yok arkadaşlar. Sadece olması beklenen sistemden bahsediyorlar ve ben de size bunu anlatıyorum. E, genel olarak Talecraft'la anlatacaklarım bu kadar. Zaten oyun açıldığında oynayarak, e, oyuna daha çok dahil olarak daha fazla bilgiye erişim sağlayacağız. Sadece bir genel bilgilendirme yapmak istedim sizlere ki bu bilgilendirmede bile oyunun ne kadar kapsamlı olduğunu bence anlamışsınızdır. Şimdi gelin, e, Roco Finance'in kendi üzerinde Roco Starter başlığı altında yapacakları ön satış platformuna nasıl dahil olacağımıza. İlk olarak bu sistemde bir kimlik doğrulama yapmamız gerektiğinden bahsediyor ve kimlik doğrulama sürecini yaparken bir defaya mahsus olmak üzere üç dolar değerinde bir AVAX ücreti talep ettik, ed-, edeceklerini söylüyor bizlere. Ee, on dokuz Kasım tarihinde bu Talecraft I C O'suna katılmak isteyen arkadaşlar Ro-, Roco jetonlarını yani tokenlarını stake edecekler ve, e, Talecraft'a dahil olmak isteyen arkadaşlar dört yüz Roco token'ını stake etmeleri gerekiyor. Bu, e, ön satış yani Talecraft'ın ön satışı için belirlenmiş Roco token'ı miktarı bu arkadaşlar. Ama ilerleyen ön satışlarda farklı projelerde bu miktarın farklı olabileceğinden bahsediyor. Bunun detayını şimdiden sizlere vermiş olayım. Onun haricinde, e, bu kimlik doğrulama arkadaşlar ayın on yedisinde açıldı aslında. Ama sistemlerindeki bir problemden kaynaklı, yani zaten ilk defa bir ön satış düzenleyecekler. O yüzden bir problem yaşıyorlar. Şu an hala aktif değil. E, Telegram kanallarından bunu duyurdukları noktada biz de Telegram grubumuzdan sizlere bunun duyurusunu mutlaka geçeceğiz arkadaşlar. E, onun haricinde ayın on dokuzunda, e, bu ön satış için staking havuzunun açılacağından, yirmi iki Kasım iki bin yirmi birde de, e, bu garantili tahsis yapılacağından, yani satışa dahil olan herkesin garanti alım hakkı erişimi olacağından bahsetmiş bizlere. Şimdi burada devam edeyim. Burada bir önemli uyarı daha var arkadaşlar. Şu an hali hazırda, e, Roco Finance'in kendi sistemine gittiğimizde bizim Roco tokenlarımızı stake ederek staking ödülü kazanabileceğimiz bir havuz var. Ama bu sistemde eğer bizim Roco'larımız bulunursa biz bu ön satışa katılamıyoruz arkadaşlar. Ayın on dokuzunda yeni bir havuz açacaklar ve ön satışa dahil olmak isteyen arkadaşlar mutlaka bu havuza dört yüz Roco token'ını stake etmesi gerekiyor. Eğer diğer havuzda bulunursa bu ön satışa dahil olunamayacağını Önemli uyarı notu başlığı altında belirtmişler. Ben de size tekrardan üstüne basarak anlatayım arkadaşlar. E, bu detayı da verdikten sonrasında kendi sayfalarına gittiğimizde burada Roco Starter ön satışın yapılacağı platform. Buradan kimlik doğrulamayı yapacağız arkadaşlar. Ama e, şu noktada henüz e, başlamadı. O yüzden e, yapamıyorum sizlerle birlikte. Onun haricinde gerekli detaylar burada mevcut olacak zaten. Ve e, ben bu videoyu çekerken arkadaşlar Roco Finance üç doksan beş dolar seviyesindeydi. İlerleyen zamanlarda tekrardan bu konuyla alakalı video çekecek olursak eğer e, Roco Finance'i tekrardan değerlendiririz fiyat anlamında da. Herkese izlediği için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese tekrardan iyi seyirler.